Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yine çok kaliteli bir soruyla sizlerin karşısına çıkmış bulunmaktayız. Neymiş bu? Endokrin sistem, hormonları güzel bir şekilde böyle anlatalım. Tersi şey olanları, aynı anda çalışanları, farklı çalışanları, zıt çalışanları gösterelim. Aşağıdaki tabloda çeşitli fizyolojik olaylar ve bu olaylarda rol oynayan hormonlar verilmiştir. Tamam. Tabloda verilen fizyolojik olaylardan hangilerine etkili olan hormonlar antagonist, yani birbiriyle zıt çalışıyor. Bak geldik birincisi kan şekerinin düzenlenmesi. İnsülin, glikagon. Nereden salgılanıyordu? Pankreastan. Bak şu insülin, bu glikagon. Biri alfa, biri beta hücresinden salgılanıyor. Mevzu şu abicim, bak mevzu şu. Yemek yedin, deli gibi yedin, yemek yedin. Senin kanında bol miktarda glikoz var. Bol miktarda glikoz var. Bu glikozun düşürülmesi lazım. Kan şekerinin düşmesi lazım. Nasıl düşecek? Bu glikoz karaciğerde depolanır abicim. Glikojene depolanacak. Karaciğere geçiş yapması lazım. Bak şunlar reseptörler, tamam mı? Bak bunlar reseptörler. Nasıl geçecek? Karaciğere nasıl geçecek? İnsülin hormonuyla. İnsülin hormonu bunu tutacak. Gelecek insülin buradaki reseptöre bağlanacak. Glikoz içeriye geçip glikozlar biriktirilip glikojen şekline çevrilecek. Yani insülin kan şekerini düşürür abicim. Gördüğünüz üzere kan şekerini düşürür. Yani şeker hastalarındaki muhabbet bu, tamam mı? Tam tersi glukagon. Glukagon da buradaki glikozun dışarı geçmesini sağlıyor. Gördüğün gibi birbirine zıt yönde çalışıyor. Bana da onu soruyor. Eyvallah, bir zıt yönde çalışır. Doğrudur. Bir söz olanları attık abicim. 3 şıka kaldık. Tamam mı? Geldik. Hatta şunu da söyleyeyim, bunu anlatmışken şu tip 1 diyabet, tip 2 diyabet nedir onu da söyleyeyim abicim, akılda kalmasın. Tip 1 diyabet yani şeker hastalığında şu: insülin yeterli miktarda salgılanmıyor, tamam mı? Senin bunu salgılayan, yani insülini meydana getirecek hücrelerine bizim otoimmün bağışıklık sistemi elemanlarımız saldırıyor ve buna bağlı olarak insülin üretilmiyor. Dışarıdan insülin alıyorsun, yağ şeklinde, iğne şeklinde geçip gidiyorsun. Bak tip 2 diyabet ise bak abicim insülin var. Bu insan insülin salgılayabiliyor ama yeterli bağlanacağı reseptör yok. Gördün mü? Yeterli bağlanacağı reseptör yok. İşte bu da tip 2 tip şeker hastalığı, diyabet. Bunun da tedavisi zayıflayacaksın abicim. Az yedin mi, az yedin mi, az glikozu geçirmeye çalışacaksın. O reseptörler seni sağlayacak. Az yersen yani sağlıklı oluyorsun. Mevzu bu. Tamam mı abicim? Devam edelim. Kalbin çalışma düzeni. Bak adrenalin ve noradrenalin nerede salgılanıyordu hatırla. Şu böbrek üstü bezleri. Burası kabuk kısmı. Kabuk kısmı, şurası öz kısmı. Öz kısmını sinir sistemi uyarırdı. Kabuk kısmını hipofizden salgılanan ACTH. Bak öğren. ACTH kabuğu salgılardı. Tamam mı? Kabuğu etkilerdi. Öz bölgesinden uyaransa öz bölgesini uyaran böbrek üstünü sinir sisteminin ta kendisiydi. Buradan iki tane hormon salgılanırdı. Adrenalin ve noradrenalin. Her ikisi de kan basıncını arttırırdı. Bak her ikisi de kan basıncını arttırırdı. Burada her ikisi de kan basıncı arttıracak abicim. İkili olanı atıyorum, tamam mı? Zaten yokmuş öyle bir şey.
Geçmişiz, direkt atmışız zaten. Kalsitonin ve paratormon. Bak abicim, kalsitonin ve paratormon da birbiriyle zıt çalışır. Mevzu şudur. Paratormon dediğimiz şu da kalsitonin. Bak şurası kan, şurası kan, şurası kemik abicim, tamam mı? Kemik. Bak şimdi. Kalsitoninin görevi şudur. Kandan kemiğe kalsiyumun geçmesini sağlayan kalsitonindir. Paratormon da kemikten kana kalsiyum geçmesini sağlıyor. Gördüğünüz üzere ikisi de birbirine zıt yönde çalışıyor. 1-3 tamamdır abicim. 4'e bakalım. Sekretin ve kolesistokinin. Bak bu sekretin ve kolesistokinin dediğimiz ikisi de aynı anda karaciğeri ve pankreası uyarır. Biri bikarbonat salgılattırır. Birisi safranın koledok kanalına bırakılmasını sağlar. Tamam mı? Yani bakarsak ikisi de sindirim sistemiyle aynı anda çalışıyor. Zıt değil, tamam mı? İkisi de sindirime yardımcı olanlardır. O yüzden bu da gitti abicim. 4 de gitti. Doğru cevap Denizli olarak karşımıza çıkmıştır diyoruz. Çok kalite bir soruydu abicim. Denizli cevabına ulaştık. Hadi bakalım. Kanalımıza abone değilsen abone olabilirsin. Aynı zamanda Instagram hesabından da bizleri takip edebilirsin. Soru gönderebilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.